Menajeri, menajeri.
Güzel, güzel açış.
Bir açın arkadaşlar, görsünler.
Evet, şu anda da Ronaldo'nun benzeriyle birlikteyiz. İsminiz önce.
Gökmen Akdoğan.
Evet. Evet. Buraya
Abi şuraya baksana ya abi. Abi bir. Abi.
Ronaldo. Tamam. Seni tanıyalım, Adana'dan biliyoruz.
Tamam. Evet, evet. <laughs> Evet, Adana'dan buraya geldim. Tüm seferberleri, seferberliği e, ilan ederek yani e, görmek istiyorum Ronaldo'yu. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Hani sağlıklı bir konuşma yap yapamazsam lütfen beni anlayın. E, buradan yetkili kimse artık lütfen bana yardım edin. Tek bunu söylüyorum. Ronaldo'yu görmek istiyorum. Beni görünce şaşıracağına inanıyorum. Lütfen ya, lütfen. Ben ya dün geldim, daha uyku uyumadım. Daha uyku uyumadım. Dün Atatürk Havalimanı ne her yeri denedim. Çırağan Sarayı, her yere gittim. Ronaldo'nun gelebileceği, gidebileceği her yeri, Sultanahmet olsun. Ya lütfen ya, ne diyeceğim bilemiyorum. He? Nasıl? Ee, güvenlik çok üst düzey, çok üst düzey. Beni tanıyorlar ama ee, beni tanıyorlar ama yardım edemiyorlar bana.
Senin bir Ramos benzerleri de var.
Evet, evet, evet.
Uğur Bayazıt, e, o da kardeşim Onur Bayazıt.
Onur Bayazıt, Uğur Bayazıt. Siz de?
Evet.
Menajerleriyim abi.
Evet, biz daha önce Ramos'la tanışma fırsatımız olmuştu Türkiye-İspanya maçında iki bin dokuz yılında. Kendisi Türkiye maçında giydiği formayla kramponu bize hediye etmişti. Forma üzerinde kardeşimin. Ya güzel bir duygu, güzel bir anı. Sonuçta futbol hastasıyız biz de. Sporu da seviyoruz. Biz İstanbul'da yaşıyoruz, evet.
Evet, Adana'dan gelmedi.
Ben Adana'dan geldim.
Ondan sonra Biz de evet, güvenlik sebebiyle almıyorlar ama yine de şansımızı deneyeceğiz.
güvenlik sebebiyle siz de içeri alınacak.
<laughs>